Tekrardan merhaba herkese. Şu an ilk dönemi bitirmiş ve ikinci dönemin besilik kuzularına başlamış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi Merinos cinsi kuzular, aralarında Ile de France dediğimiz kuzular da var. Genel olarak Sal Dorse diye tabir ediyorum ben. Limuzin gibi kuzular. Beslemelik kuzu alacaksanız bu tarz kuzu alıp beslemek daha iyi ve şu an tüyü kırpılmış. Bu kuzular biraz maliyetli açıkçası. Daha doğrusu maliyetliden ziyade bu kuzular biraz pahalıya geldi. Bugünkü fiyatlarının daha 20 lira daha üzerine geldi. Çünkü şöyle bir şey var. Bu kuzu birincisi kırpılmış bir kuzu. Yani tüyü yok kuzunun, hazır. Bu birinci avantaj. İkinci, bu kuzulara evzime, ciğer aşısı 2 defa, kavuzlama ve hap, iç dış parazit hapı attırılmış. Bunlar da artı bir maliyet tabii ki. Bunların hiçbiriyle uğraşmayıp sadece direkt gelen hayvanı yeme soktum. Yeme alışmış bir hayvan bu arada. Bu da artılarından bir tanesi. Düşünün, daha deminki gördüğünüz kuzular yeme alışmamıştı ama aynı kilodalar yani. Onlarla bunlar aynı kilo geliyor. Onlar yeme alışmamış ama bunlar yeme alışmış bir kuzu cinsiydi. Ben de bunları toplamı 81 tane. Bir tanesi koçtu. Diğer tarafa ayırdım. Bunlar da bu şekilde. Şurada ayrıyeten aldığım kırmızı puantiyeli, diğer tarafta görmüş olduğunuz kırmızı puantiyelilerle birlikte onlar 9 tane. Onlar da öyle bir dek geldi uygun fiyata. Onları da aldım. Hatta bir tanesi de burada, bakın, küçük hayvan. Şu gördüğünüz, adını unuttum. Neydi bu? Baya güzel bir hayvan. <laughs> Ha evet. Şurada görmüş olduğunuz da Romanov dedikleri cinsten sanırım ama kırma galiba. Dek geldi, bir de bunu deneyelim dedik. Nasıl kilo alıyor, nasıl verim veriyor, nedir diye. Onu da aldık. Bir deneyeceğiz. Eğer verimli olursam onu neden yapmayalım ki yani diye düşünüyorum. Onun haricinde burada şunları bir kovalarımı alayım. Genel olarak hayvanlar idealize edilmiş ve hayvanların hastalığı olmamakla birlikte benim ızgara tahtama da alıştılar. Şimdi ben bu hayvanlara, 80 hayvana öğünde bir balya ot, yaklaşık 55-60 kilo civarı da yem veriyorum. Yem dediğimde arpa, diri arpa, diri mısır ve ot veriyorum.
İlerleyen zamanlarda böyle hafif hafif yavaş yavaş bir 10 gün 15 gün sonra bu hayvanlara şey vereceğim. Yağlı soya vereceğim. Ama çok az. Böyle alıştırmaya başlayacağım. Bugün yağlı soyanın kilosu 4,5 lira. Bayağı pahalı ama bu hayvanların da etlenmesi için, yağlanması için bunlar gerekli. Bunların görüyorsanız çoğunun mesela dişi diyebilirsiniz ama kabak erkek de çok fazla. Buradaki 80 hayvanın 41 tanesi erkek, geri kalanı dişi kuzu buradakilerin. Bazıları kuyruklu kuzu, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bazıları kuyruksuz, prik dediklerinden. O şekilde bakalım bu hayvanlar ne kadar randıman alır, nasıl alır, izleyip göreceğiz. Ve son dönem bana ısrarla söylenen, yani ben de bu işi yeni öğrendiğim için yalama taşı koy denildi. Ben de her hatıla birer tane yalama taşı koydum. Bu hayvana hem vitaminini almasını hem de daha çok susatıp daha çok yedirmeye yaradığını düşünüyorlar sanırım. O yüzden böyle bir tavsiye gelmişti. Bunu da koydum. Onun haricinde burada hatılın arkasında bir tane kuzumuz var. Normalde bu kuzumuz bunların içindeydi. Ama geçen gün burada ayağını incitmiş tahta ızgaraların arasında. Ben de şu an o kuzuya hap verdim, ilaç verdim. Aşısını yaptım. 2 gündür orada bekliyor. Onun da burada suyu ve otu ve yemi var. O hayvan da orada bekleyecek biraz. Çünkü buraya getirdiğim zaman diğer hayvanlar ona pek rahat vermiyor. Yemesi için yiyemiyorlar. O ayağı acıyan hayvana da şu an elimde bulunan klavon denilen şeyi vuruyorum. İlacı vuruyorum. Bir saniye. Evet, şu. Klavon ilacını. Bundan ne tavsiye etmiş veterinerimiz? 5 gram ete günde bir 3 gün kullan demiş. Şu an ikinci günü. Bugün de vurduk ilacımızı, iğnemizi. Yarın da vuracağız. Daha sonra bakacağız ayağının durumuna göre. Eğer ayağı iyi ise o kuzumuzu oradan alacağız. Aynı zamanda ona Flortek diye bir ciğer iğnesi var. Hani bu hayvan böyle ayağını incittiği zaman yiyemiyor bazen ağrıdan. Yiyemediği zaman da hastalıklar meydana gelebiliyor. Ben de onun için önlem açısından bir ciğer iğnesi vurdum o hayvana, Flortek adında. Bunu da her veterinerde bulabilirsiniz baktığınızda. Bir de bir hayvan daha var size göstermek istediğim. O da şurada, evet bakın.
Şurada bir yerde gidiyor şu an hayvanımız. Bakın sırtına. Bu hayvan da çinko ve vitamin eksikliği, mineral eksikliği olduğu için tüyleri yolunuyor bu hayvanın. Bu tüyleri yolunduğu için de buna da ayrıyeten yine bir Flortek ilaç ve nerede o? Bir tane de ciğer iğnesi. Bir de iç hastalıklar için bir kullanılan bir ilaç var, onu veriyorum. Adını şu an bilmiyorum. Heh. Evet. Primoksal. O hayvan için de bunu veriyorum. Hem ciğerine iyi gelsin hem de tüylerine iyi gelsin diye. Onun haricinde kesinlikle bir ecza deponuz olmasını tavsiye ediyorum ama benimki gibi değil. Yani ben daha bunları yeni koydum buraya. Burayı bir güzelce tahtadan bir ecza dolabı çakmayı planlıyorum. Siz ben gibi yapmayın. Kesinlikle daha steril bir ortamda, daha iyi şartlarda ilaçlarınızı saklayabilirsiniz. Benim idaretenlik şu an orada kullanıyorum. Onun haricinde bu şekilde gün gün kuzuların ne kadar kilo aldığını, ne yaptığını, nasıl hastalıklar ortaya çıkabildiğini veyahut da ne gibi sıkıntılar yaşadığımı anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.